Arkadaşlar salıncağım çok kirlenmiş. Gördüğünüz gibi. Duvar düşmüş. Bizim duvar biraz e, oraya yani yağmur bir şeyler oldu işte. Salıncağa da duvarın şeyleri dökülmüş. Ve ben bugün salıncağı top temizleyeceğim sizinle beraber. Şu sandalyeyi alacağım ama şu an aa, of, karnım gitti. Size göstermek için şuraya koyun arkadaşlar ve bunlarla da edit yani short falan gelebilir belki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi salıncağımız. Görüyor musunuz? Bir saniye bakacağım. Şöyle durduğumda tamam, iyi görüyorum. Evet. Nasıl da bilirim. Hop, hey like that. Arkadaşlar buna vurmak istiyorum. Ya bir dur salıncak. Ay ne yaramaz salıncak çıktı. Ay böyle de. Bir saniye şunu şöyle yapacağım. Elim daha dönmüyor mu çocuğum senin de. Şunu şuraya koy. Şöyle çıkar. Vur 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 vur. Şimdi arkadaşlar şu taraftan vur. Ha burası eh, şöyle yap gitsin. Tamam, burası dışarıda kalıyor. Şimdi gördüğünüz gibi şu tarafı yapıyorum. Biraz de yapayım, beni de anam. <laughs> Gidecektim sandalyeyle arkadaşlar. Şimdi bunu işte şöyle hiç dökülmesini istemiyorum. Hemencecik bunu dışarı atıyorum. Dışarı atmıyorum aslında. Evin içinde kalıyor. Hemen şöyle vuruyorum. Buraya gelmem diye. Buraya da vurdum. Burası da dışarıda kalıyor ve sırt tarafı. Bunu nasıl dışarı atabilirim bilmiyorum. O yüzden bunu şöyle bir şey yapacağım. Bunu bu açıldı lan. Bunu e, benim nereden görebilirsiniz bilmiyorum. Yani şöyle durayım hatta. Gel bakayım. E, bir tanesi çıktı arkadaşlar, onu bağlayacağım. Neyse ki ip çıksa hayatta takamazdım. Neyse bunu hemen ben şöyle eh, öyle dursam. Bunu arkadaşlar çıkarabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun altında da ip var. Onların gibi ama ben bunu silkelemekte yani onu yapamadığım için bunu çıkarıyorum. İnin. İneyim. Orayı göremiyorsunuz siz galiba. Neyse ben temizledim de. Şunu. Arkadaşlar şu salıncağın haline bakar mısınız? <laughs> Şimdi ben buraya oturursam geberirim. <laughs> Sıkışırım şuraya. Yani Parkur challenge. Anam. Hocam ben buna parkur bile çekemem. Neyse arkadaşlar. Uzatmayayım. üç dakika. Bunun arkasında da mı var? Önüm arkasını hiçbir şey anlayamadım. Şöyle vuruyorum, siz de görün. Ben göremiyorum nerelere vurduğumu. Yani eh, hop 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 yavrum. Ballı şeker. Hop yavrum. Hop. Seni de şuraya atayım. Arkadaşlar bugün yani hava güzel diyeyim. Çünkü hava gerçekten bugün güzel. Eh, eh. Bunu da şöyle koy. Bunu şöyle. Arkadaşlar doğum gününde herkes gelmişti. Gerçekten şuraya salıncak şuradaydı. Herkes diyor ben bineceğim, ben bineceğim. İkimiz binsek olur mu? Ya bir de doğum gününe iki tane erkek geldi ya. Ömer'le Ali Fuat. Yani Sare dediğim işte. Yani a geldi. Ama ne oldu? Evi görmez lazım. Koltuklar bitmiş bitmiş haldeydi arkadaşlar. Salıncağım neredeyse oldu. Şimdi bunu ben içine nasıl? Ben bir saniye, ben buradan mı çıkarttım? Acaba ben bunu nereden çıkarmıştım? Galiba buradan. Galiba buradan çıkardım ben. Aynen aynen, ben bunu buradan çıkardım. Evet. Evet, ben bunu buradan çıkardım. O zaman diğerini de oradaki yerden çıkarmış oluyorum yani. Hemen de şunu da şöyle sokuyorum arkadaşlar. Evet. Tamam, şu e, şunu bağlayacağım. Nereden geçeceğim? Buradan geçmek için. Yol var mı? Şöyle inşallah beni görüyorsunuzdur arkadaşlar. Yani e, arkadaşlar yani gerçekten otuz bir abone neyse. Ay bu elime de ne oldu bugün? Arkadaşlar gerçekten otuz bir abone. O yüzden var ya çok ama çok sevindim arkadaşlar. Bunu lütfen iki yüz falan yaparsak ya da yani bilmiyorum. Bayağı yapalım arkadaşlar. doksan videom var. doksan bir hatta doksanı bile geçmiş olabilirim arkadaşlar videolarımda. Ama lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten kanalı kapatabilirim arkadaşlar. Jenny Limon da öyle diyor. Hatta videolarımda var. Yani o da öyle diyor arkadaşlar. O da kanalı kapatmayı düşünüyor çok az abonemiz olursa. O da yani kanalı kapatabilir. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi salıncağımızın hali ama burası ters koydum ben bunu. Evet ben bunu ters koydum arkadaşlar. Diyorum bu da niye böyle? Çık lan! Tövbe can çek. Anam babam kaçın kurası. Bu kesin böyle. Bence böyle.
Geç. Geç. Geçmiyor içeri. Anam bacım. Yine ters koydum galiba. Bunun ters düzü neresi anlamadım. Ama ben tabii ki eh, şöyle böyle yapacağım. Şu an nereye görüyorsunuz bilmiyorum. Bakacağım. Bakacağım da bakamıyorum. Benim şimdi burada hani oturursam geberirim. Şu büyük kısmı oturacak ama oturduğumuzda e, acı olacak. Şu an temizlediğim için böyle. Galiba beni görüyorsunuz mu? Bilmiyorum. Ee, şunu şuradan çeksem mi? Yok. İyi, tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salıncağımız. Şurası <laughs> hamileymiş gibi bebeğe bastı. Hola. Tabii tabii arkadaşlar. Tabii yani bir bebeğe bastırmak acı bir. Ay. Döndürdün beni billah. Ay öyle şarkı var mı bilmiyorum. Şöyle zaten kuzenlerimle resim yaptım. Videomda var. Arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz. Kuzenlerimle beraber resim yaptım challenge'da. Bu salıncak dedim ben Hamza gelir. Kalk kalk falan der. Ben. Lan niye? Yatarak yapıyorum da. Ben bunu ters mi koydum acaba? Şöyle mi koyacaktım? Yani çünkü orada bayağı mesafe var arkadaşlar. sekiz dakika iki saniye. Şimdi üç oldu. Şimdi dört. Şimdi beş. Neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı ve e, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. otuz biri lütfen çıkartamam arkadaşlar. sekiz abone olmuş. E, bunu elli yapalım diye bir Zevto'dan video atmışım arkadaşlar. Gerçekten elli yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Aramızda otuz kaç fark atmış? yirmi, otuz, kırk, elli arkadaşlar. Lütfen elli yapalım, çoğaltalım. Yani resmen günümü videoyla harcamaya çalışıyorum. Dışarı çıktığımda bazenleri telefonumu getiriyorum. Ben video çekeyim, arkadaşlarım abone olsun, beğensin, mutlu olsun. Ama amacım para kazanmak değil. Gerçekten ya, benim amacım gerçekten şu duvarı yanlışlıkla göster. Amacım benim gerçekten para kazanmak değil arkadaşlar. Gerçekten ya. Benim amacım sadece mutlu oluyorum diye yapıyorum yani. Amacım para kazanmak değil. Yani para kazanmak değil diyorsunuz ama yani abonelikten de çıkmayın yani. Abonelik çok olursa yani bayağı olursa ben yani çok videolar atarım bayağı. Bayağı bayağı videolar atarım yani. üç abone olmuştuk. Orada yani sevindim yine ama lütfen çoğaltalım arkadaşlar. Lütfen. Neyse arkadaşlar çok uzattım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.